Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Elhamdülillah. Asbahna ve asbahal mulku lillah. Elhamdülillah. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi. Asbahna ve asbah. Asbahal kul lillah. Asbahna abiden lillah. Şükür Allah'a, şükür Mevla'ya, medet ya Rabbi. Şükredenlerden Allah bizi yazsın.
Amin.
Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kalilun min ibadiyeşşekur. Allah. Şükreden kullarım azdır diyor Cenab-ı Allah. Ne ayıp bize, ne büyük ayıp insanoğluna. Rabbisini şikayet ettiriyor. Ve kalilun min ibadiyeşşekur buyuruyor Cenab-ı Allah. Bana şükreden kullarım azdır diyor. Tenvin tazim içindir. Kalilun. O tenvin tazim. Yani çok azdır. Kalilun min ibadiye şekur. Ya Rabbi ne yapalım? Ne yapalım? Tövbe edelim. İnsan bu zamanın insanı şimdi ne der? Bir şey takdim etsek bir şeker teşekkür ederim der. Eski moda. Evvel zamanda bu yenilikler çıktığı vakitte teşekkürü bıraktılar da mersi derlerdi.
Garplaşalım, yeni şey olalım diye. Bizim ehali de Kıbrıs'ta biz de olalım dediler. Köylüler işitir de geldiklerinde biz de ne derler diyor. Şimdi mersi diyeceksiniz. Şimdi onlar mersi demeye çalışırken köyden gelenler Mersin hanımım derler. Mersin. Şaşırdık. Ne Mersin'i ya dedim. Mevsimin Mersin'in. Şimdi Şeyh Efendimiz yeni olduk artık da efendim onun için her şeyimizi uyduracağız. Bu Batı Avrupalılar gibi, Avrupalılar gibi olacağız da onun için şimdi burada teşekkür ederim diyemeyiz. Mersin diyeceğiz. E Mersin'in de hurma da yakışır be. İkisi beraberdir bunlar. Çok güzel uyar. İşte böyle maskara ettiler milleti. Mersin derlerdi eski köylüler. Şimdi Mersin'i kullanan azdır. Teşekkür ederim diyorlar yani. Çünkü Mersi sözünde bir hayat yok. Bayat bir kelime bu. Teşekkür ederim dediğimde teşekkürün bir heybeti var. Bir güzelliği var. Şükür. Şükür olsun Cenab-ı Hakk'a. Mersi Ya Rabbi diyen var mı? Nasıl yakın? Şükür Ya Rabbi diyor. E, ne için demeyelim şükür, şükür Allah'a yerine mersi Allah diyelim. Diyenler de oldu. Yeni, yenilik serhoşluğunun içerisinde bu insanlar ne dediğini, ne ettiğini bilemedi. Yani milletimizi, efendim, cemaatimizi çığırından çıkardılar.
Ne Müslümana benzer, ne gavura benzer. Bizim tabiriyle mesokörto derler. Bildiğin mesokörto. Yani ne olduğu belli olmayan bir mahluk olduk bunun içerisinde. Kendimizi kendimize kaybettirdik. Kendi İslam hüviyetimizi bize kaybettirdiler. Başka bir hüviyet vermek istediler. O hüviyet de geçmedi. Geçmedi, kaldı böyle. Onun için şükür. Teşekkür ederim. Bir nezakettir. Bir nezakettir. Bir güzelliği var. Birbirimize efendim şimdi insanlar teşekkür ederim diyen çok var. Bir de mersi diyenler de var. Onun yerine bir kelime uydurdulardı. O kelimeyi kullanamadılar. Yani kullanamadılar. O gitti. Bir acayip sözleri vardı. Yeni dil teorisinde efendim teşekkür yerine taşaklar demiş bir tanesi. Ama öyle. Taşaklar, ama bu bu Osman, sen de bilin. Yeni Türkçe bu. Öyle be. Nasıl Türkçe bu? Yeni Türkçe alışacaksın. Deli deli lakırdı söyleme. Tamamını söyle. Teşekkür, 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 teşekkür. Unutursan taşaklardan aklına getirirsin. Hemen bilirsin. Allah Allah. Milleti sersem bednam ettiler. Teşekkürü unutturmak için. Bütün dolap Teşekkürü unutturmak için bir sözleri vardı onların, yeni aklıma gelmedi o.
Merci çok.
Teşekkür yerine kullandıkları efendim acayip bir sözleri vardı. Bu nereden meydana geldi Şeyh Efendi? Ama bu yeniliktir. Nasıl yeniliktir? E bize diyor. Her şey yenilendi. Dilimizi de yenileyeceğiz diyerekten bir Yahudi geldi. Dedi ki size sizin dilinizin menşeini öğreteyim. Nedir? Bu bunun ismi nasıl olacak? Ne diyeceğiz? Güneş dil teorisi. Duydun mu bunu? Ama ne? <laughs> Millet ne söyleyecek, ne edeceğini şaşırttı. Teşekkürdeki zarafete bak sen. Teşekkür ederim efendim. Mersi diyen kalmadı şimdi bereket. Teşekkür ediyor. Ve şükürde bir canlılık var. Cenab-ı Mevla ya, bu insanlar acayiptir. Birbirlerine teşekkür ederim derler. Cenab-ı Hakk'a karşı şükür ya Rabbi demeye utanırlar. Ne demek? Bu sözü neye söylüyorsun? Bu camide miyiz biz? Ki bize şükür ya Rabbi dediriyorsun. Ve sana teşekkür ederim de. Bu derecede cehalet var. Halbuki Cenab-ı Allah kulundan şükür ister. Ya Rabbi çok şükür. Verdiğin nimetine, verdiğin eltafına, lütfuna, lütuflarına şükür, şükürler olsun. Bunu söyle. yirmi dört saat içerisinde bir defa olsun söyle. Ya Rabbi verdiğin nimetlere çok şükür de. Cenab-ı Hak Mevla-i Müteal şikayet ediyor. Qalîlun ibâdiye şekûr. Bana şükreden kullarım azdır diyor. Yazıklar olsun bize. Yazıklar olsun bize ki Cenab-ı Mevla bizden şikayet ediyor. Bana şükreden kulum azdır diyor. Yazıklar olsun.
Bir teşekkür. Kendilerini yarattım, çeşit türlü nimetler verdim. Hiç olmazsa iki rekat şükür namazı kılmıyorlar. Teşekkür bana yalnız bir sözle bana gene hoş gelir. Lakin iki rekat şükür namazı kılsalardı her belayı başlarından alırdım. Galilun ibadiye şekur diyorum. E bana şükreden kullarım azdır diyor Mevlamız. Ya Rabbi bize bu edep yollarını öğretecek medreselerimiz olsun. E şey öyle. Ne medresesi ya? Hangi zamandayız ya şey? Medrese ne? Kolej koy adını. Yok ya. Kolej olacak. E kolej bizim mi? Başınıza yıkılsın kolejin. Ne koleji be? Söylesene verin, mektep medrese. Mektep, yazı öğretilen müessese. Medrese, ders okutulan mektep manasında. Acayip. Acayip olmuş. Her şeyde bir şeyi bozmak için birbirlerine yarış ediyor. Allah Sultan İlahiyat Koleji Allah. Bu ilahiyat nereden çıktı? İslam kitaplarında ilahiyat diye bir söz geçmez. Bu bizim değil, uydurmadır. Kolej, kolej ne bilir herkes koleji? Mektep medrese bilir. E sen mektep medreseyi kaldırdın da efendim ilahiyat koleji diyor. Acayip. İlla bizi kendi öz şahsiyetimizden ayırmak isterler. Size fırsat verir ama böyle söyleyin hiç olmazsa. İslam medresesi desen ya yok. İlahiyat ne ilahiyat ya? İlahiyatçıyım dedi bir tanesi. Ben de dedim ya bir ilahi oku bakayım. E bilmem dedi. E nasıl ilahiyattan mezunsun? İlahiyattan mezunum diyor. Oku hiç olmazsa. Okuyayım sana dedim ben.
İlahi okuyayım. Allah'a dön. Söyleyelim evvela. Ha?
Zikredelim.
İsmi pakin, pak olur zikreyleyen diye Mevlid-i Şerif'in başındaki. Bak bu. Bize yakışan budur. Ne ilahiyatı yahu? İlahiyata bizim işi. İlahiyat. İlahi okuyalım. Ne okuyacağız? Ne dersi vereceksin sen oradan? Hiç olmazsa söyle, İslami ilimler medresesi de, müessesesi de, ne koleji? Kolej İngiltere'de, bizde değil. Lakin millet öyle bir şaşkınlığa düştü ki ne başını bilir ne sonunu bilir işin. Cenab-ı Hak Subhanahu ve Teala şikayet ediyorum. Cenab-ı Hak bir yere şikayet etmez. Lakin manası bu. Ve kalilun min ibadiye şekur. Bana şükreden kullarım azdır. Şükretseler Cenab-ı Mevla buyuruyor. Ve leyin şekertum le ezidennekum. Ve leyin kefertum inne azâbî leşedîd. Öyle mi altı? Bana şükretsen artıracağım nimetimi, etmezseniz sıkıştıracağım sizi. İşte şu dünyanın, bütün dünyayı bırak, İslam alemine ayıptır. İslam alemine ayıptır. Cuma'yı pazar ettik. Ne hakkın var? En şerefli günü kaldırdık ve Hristiyanların gününü gün tuttuk. Pazar bugün. Pazar mı?
Evet.
Pazar. Pazar bir hayvan pazarı da var. O demek o gün, o gün iyi bir gün değil mi? O gün her gün bayram. Hayvan pazarı.
Allah. Ne antika söz bu. Hayvan pazarı. E biz hayvan mıyız ki pazarımız olsun be? Hayvan pazarı var şimdi. Gider herkes hayvan alacak olur, hayvan pazarına gider. E biz de hayvan ettiler pazar günü. E biz hayvan mıyız da pazar günü tutacağız? Pazara mı gideceğiz biz pazar günü? Cuma. Şerefli gün. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda dünyada da en şerefli gün Cuma, ahirette de Cuma'dır. Ki Cenab-ı Mevla'nın daveti müminler için Cuma günü olur. Davet olur. Cuma günü. Cuma selamlığına çıkarlar. Daveti ilahi davet. Her günde bir peygamberin daveti olur da Perşembe günü Efendimizin Cuma günü de Cenab-ı Mevla davet eder. Ehli cenneti huzuruna. O davet Cuma günüdür. En şerefli günü ahiretin Cuma günüdür. Ki Hazireti Kuds'e davet eder Cenab-ı Mevla. Dünyada da Müslümanlar Cuma'ya itibar eder. Ettirmediler. Bozdular. Her şeyleri bozuldu. Hiçbir işleri yürümez. Birbirlerine kavga çekişmeden başka hiçbir şeyleri olmadı. Birbirlerini öldürdüler, kestiler, biçtiler, bozdular, dağıttılar. Bir yere varamadılar. Varamazlar. Allah'ın gösterdiği yolu bozduğun vakitinde sen nereye varacaksın? Şeytanın bataklığına, şeytanın abdesthanesine düşecek. Başka değil. Subhanallah ve galilun min ibadeti. Aman ya Rabbi, şükür ya Rabbi. Şükür ya Rabbi, şükür ya Rabbi. Asbahna ve asbahal mülkü lillah velhamdülillah. Şükür Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle ki bizi kaldırdı. Sabah namazına kalktık.
Sabah namazı secde kıldırdı bize. Secde ettik Mevlamıza. Şükürler olsun ya Rabbi. Bugünümüze yetiştirdin. Afiyetle yetiştirdin ya Rabbi. Bugünümüzün bereketini bize göster. Bugünümüzde biz her işimizde muvaffak olalım ki her işimiz muvaffakiyeti senin razılığınlandır. Senin bereketinlendir ya Rabbi. Diyerekten kılalım. Edebimiz buydu, kaybettik. La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Ve minallah tevfik. Bu kadar yetiş. Bizde bir tabir var. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az derler. Bildin mi bunu? İşittin mi hiç? Bizde davul zurna da az geliyor. Aman ya. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Bize şükrü öğretecek müesseseler istemeyiz. İlahiyatçı istemeyiz. İlahiyat mektebi istemeyiz. Cenab-ı Hakk'a bizi yaklaştıracak, edebi bize öğretecek müessese isteriz. Medrese isteriz. Ne koleji ya? Sor. Sormaz da. Cenab-ı Hak buyuruyor. Fesel bihi habira. İşi erbabından sual ediniz. E, hiç işin içinde olmayan adamlar bir sürü şeyler yapacaklar. Okutacakları şeyi de Allah bilir ne okutacak. Ne okutacaklar da belli değil. Koleji okutacak. Medresenin yerini tutamaz ki. Ya Rabbi, bize yolumuzu gösterecek, dinimizi, edebimizi öğretecek sahip gönder ya Rabbi. Şaşkınların içinde kaldık, şaşkın olduk. Affeyle Allah'ım. Bizi edeplendirecek güzel kullarını bize gönder ya Rabbi. Öğrenelim, öğretelim ya Rabbi. O kulların da uğraşıyor bir şey yapmaya ama bilemiyorlar. Lakin bilmediklerinden onun farkında değiller. Kendi kendilerine çabalıyorlar. Olmaz kendi kendine. Fesel bihi habira. İşten anlayana sor.
Şükür ya Rabbi. Şükür ya Rabbi. Şükür. Fatiha. Efendimizin şanı şerefi ziyade olsun. Cümle enbiyaların, evliyaların şerefleri ziyade olsun. Müminlerin şerefleri, şerafetleri ziyade olsun. Bize edep öğretecek müesseseler gelsin ya Allah. Ya Resulallah. Fatiha.